Bence şu ana kadar çektiğim en iyi Valorant videosuydu. İlk başlarda biraz troll yok ama videonun ortalarında böyle herkesi tanıdıktan sonra o kadar mükemmel troller dönüyor ki birbirini kıl şiplemeler bilmem ne yapmalar. Abi müthiş gırgır şamata dönüyor. Neyse hadi izleyin ya hadi.
Mikrofona.
Kamşılaşma bulundu.
Hangi mikrofona o filtreler var ya hani böyle tüylü. Ondan aldığımı ne işe yarıyor?
Genelde kızlar kullanıyor. Ay ay ay.
<laughs>
Onun da
Seninle yarışmam. Rezil olursun.
kim lan o Suriye'den bağlanan?
O Suriye'den bağlanan buraya gelsin.
Ben kaçar.
Suriyeli mi varmış?
Var herhalde.
Evet, burada bir yerde bir Suriyeli var da. Yarım saattir bekliyorum, gittim elektrik suyu faturayı ödedim geldim hala başlamamış.
<laughs>
<laughs>
Ya bu gençler biraz dikkat edelim yani bak ayıp.
Ya bana o spike'ı verme artık. Jet yeter. Jet hayır yeter.
Verme artık derken
Spike'ı ben verdiydim çaktırma.
Hadi hadi hadi.
ben alabilirim. Teşekkür ederim.
Spike vermedim.
Bütün sorun ortadan çözüldü.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Tuttu amına koyayım gülerken.
Efendim.
Hangi Adıyaman içiyorsun?
<laughs>
Ne?
Şaka.
Ben kaçar.
Abi sesin niye böyle?
Gerçekten yüzümü kustu ama.
Bunlar burayı boş bırakmış. Allah'a emanet galiba.
Geldi geldi arkanızda.
Şurada. Hızlı hızlı.
Ya internet bok gibi.
Hadi hadi hadi.
Su öldür artık onu. Ne yapıyorsun? Bakışıyor mu adamla?
Bakışıyorum gel sen de bakış.
Neredesin Pango? Sen makinalı soft miligram 10 miligram.
Motive dinliyor musun abi?
Evet dinliyorum da sen neden böyle tepkiler veriyorsun?
Abi dedi lan. Abi dedi lan sana.
Dedim.
Sevdiğim kız bana abi deyince. Desin oğlum tabi abisiyiz. Kaç yaşındasın sen?
Karşıdaki jet hızlı ama kolsuz. Ben hallederim.
Reyna.
Sana diyor kız.
<laughs> Sana diyoruz. Reyna kaç yaşındasın?
Karı dediğin cevap verir oğlum.
Aa, sesim gelmiyor.
Allah cevap verme az.
Neyse 14 yaşındayım abi, 14 yaşındayım.
Geliyor geliyor. Ha, bak o abiymiş.
Hızlı hızlı.
Harbi abiymişim burada.
Kaç yaşındasın sen abi? Sesin 30 gibi geliyor bu.
<laughs> 21 birader.
<laughs> Birader oldu amına.
Oha.
Makbuz 35 yaz TikTok.
Kanka sen nasıl 21'sin, sese bak.
<laughs>
Ya sen.
B'de düşman var.
O Spike nerede? At bana onu.
Karı Spike bana atma.
Hızlı hızlı.
Ya ama yeter.
<laughs> Tamam tamam at.
<laughs>
Güzel taktik. Ben kaçar.
Lan gelin lan. Gel gel.
Reyna. Enes Patos izliyor musun?
Efendim. Hayır.
Yakalandım.
Niye?
Yaşına biraz uygun gibi geldi.
Ya, abi ayıp ya.
Hadi hadi hadi.
Tamam tamam ağlama, tamam tamam bir şey.
Ağlamıyorum.
Ağlamıyor musun sen? Akı bakı bakı.
Spike yerinde. Hızlı hızlı. Ultim hazır.
<laughs> Duvara bakarak yürüyor bak, NPC amına koyayım. Bak Reyna, seninle bir taktik uygulayacağız, gel. Gel abim gel.
Hadi hadi hadi.
Aa, tamam.
Gel abisinin gülü gel.
Bunu yapınca Enes Patos'tan uzaklaşıyor musun? Bak takip et sadece beni, tamam.
Ağaçları görünce 3 kere Enes Patos, Enes Patos dedim, o ağaç yok oluyor.
Tamam.
Bir araba gelip ona çarpıyor.
Ben kaçar.
Olay gerçek.
Abi abi ben <laughs> abi ben ve Enes Batur ne alaka?
Hadi hadi hadi.
Abi bak ya.
Gel gel takip et, bak takip et.
Ya size bir şey diyeyim mi? TikTok'a Makbuz 35 yazın. Oradan YouTube kanalıma gidin abi, kafanızı ar
Takip et.
Üşendim.
kes.
Takip et.
E ben ne yapıyorum ya?
Atla şimdi buradan. Atla şuradan. Atlıyoruz gel.
Sen bana neyse ölmemi mi istiyorsun?
B B.
Atlasana amına koyayım. Sen Enes Batur izleyicisin.
Ben ne yaptım? Amına kodum bir dakika sonra atladım ben oraya zaten ya.
Sen Enes Batur izleyicisin. Sen Enes Batur izleyicisin.
E siktirin gidin ya.
Spike yerleştirildi.
Kestirmeden.
Utanmaz bir de Enes Batur izliyor ya.
Abi.
Avcının gülü.
Bir düşman kaldı.
Nereye sıkıyorsun amına koyayım?
O ne oluyor lan?
Spike ateş ediyor Reyna.
Ayakta kalan son.
Of.
Lan.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> İmha eder misin?
Adam geliyor ya.
Adam gitse alanı sikir.
Tabanca.
Hayır. Hayır.
İşte Enes Batur izlemenin zararları, bırakmalısın.
Ya abi.
<laughs>
Bu nasıl silah oğlum?
Şşt, dur. Gelme beni.
Ya ne yapıyorsunuz amına
Ay orası.
Ben kaçar.
koyayım ya?
Ya.
Bir düşman kaldı.
Yardımcı mı olsan ne on?
Dalga mı geçiyorsun?
Evet. Baba yok, ben bir daha bu silahı almam ya.
Ben orada götümü siktirirken siz kim?
<laughs>
<laughs>
Vallahi.
Burada adam var.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Reyna'ya baksana.
Ya öleceğim amına koyayım.
Reyna ne yapıyorsun oğlum?
Oynayayım mı? Ben düzgün oynayamıyorum Erkan.
Tam sıkıntı yok o zaman. Onu vur vur.
Ya ben bir adama vurabilir miyim?
<laughs>
<laughs> Ben bir adama vurabilir miyim? Benle A'ya gelin. Benle A'ya gelin. Ölüyorum. Geberip gidiyorum sonra. Benle A'ya gel.
Tamam ben kurtaracağım seni. Sen
Bu tarafta ağaç var. Ben ağaçlı yere gideceğim Enes Batur'um ben.
benimsin.
Ya, ya buraya gelir misin?
Orada sabit dur. Biri sana derse niye burada duruyorsun de ki ağacım ben.
<laughs> Ya gelir misin?
Tamam.
<laughs> Mi?
Ya gülüş gel.
<laughs>
Senin gidin gelirsin.
Bu arada güzel gülüyorsun. Şaka yapıyorum lan.
Tamam.
Ey mi bu?
Olsun gel.
Sarı tütün, sarı filtre mi?
Bu direkt galiba tütünü yiyor mu?
<laughs>
Ya neyse A'ya gelir misiniz? Lütfen.
Tamam sen TikTok'unu takip eder misin?
Geliyoruz biz, geliyoruz. Sen şey yap orada.
A'ya geliyorlar bu arada.
<laughs> Yürü gidelim. Enes Batur'unuza sağlık.
Yoksa düşündüğüm şey mi?
<laughs> Yok abi.
Siz aga baka mı yapıyorsunuz yoksa siz arkadaşınıza gelince?
Hı, yoksa fan film film falan. Hadi hadi bırak.
<laughs>
Ya ne alaka?
Anlat anlat hadi.
Arkadaşım sevgilisi var.
Kız sen aga baka mı yapacaksın bugün he? Bunu. Aga bakıcı mı? Reyna.
Ne oluyor lan?
Bir rahat bırakın.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanı Yardımcısının şoförünün koltuğuyum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Reyna akşam manitayı düşüneceğine iki adam vursana.
Vallahi arkadaşım ya. Bunu hemen.
Seni.
Kız sen aga baka mı yapacaksın yoksa yarın?
Bakayım. Dur bakayım. Kaçma buraya gel.
<laughs>
Ben kaçar.
Gekko'nun koşuşa baksana bak bak bak.
Gelme git.
Hızlı hızlı.
Aga ben bu Gekko'ya tav oldum. Şunun hareketlerine baksana bak bir izleseniz Allah için bak.
Gekko az erkek gibi dur lan, az erkek gibi dur lan. Bu ne oğlum?
Tamam.
Bir de daha var mıdır?
Gekko otizmli misin? Mal mısın? Ya da beyin mi yok?
Hızlı hızlı.
Gekko az erkek ol lan. Sen niye yere bakıyorsun sürekli?
Öyle de. Baba eğimini hep böyle kafa hizasını tut.
Nereye bakayım kanka? Böyle mi bakayım?
Kafada tutacaksın.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
Bak TP atmayı biliyor musun bu map'te?
Şimdi baş başayız.
Ne? Hayır.
Bu map'te TP atma. Gel.
Hadi hadi hadi.
Zıpla.
Aynen aynen öyleyim.
<laughs>
Ya siktir ya.
Hızlı hızlı.
Abi Kürt varsa ben çıkıyorum bu arada. Ama hangi kafası?
Harbi diyorum ses nasıl geliyor
Reyna.
Yoru.
lan?
Evet, yarram gibi geliyor.
Yoru kanka. Yoru olmayan sikim gibi kanka.
Oha. Oha ne oluyor orada? Ben de geliyorum.
Oha chat ne dedi?
<laughs> Ya
Chat nedir chat?
Oğlum.
Oha chat. Ne diyor bu?
ne oluyor?
Sen nereden biliyorsun sikim?
Ben edeceğim amına koyayım, kıza küfür etti olacağım.
Tövbe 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 tövbe.
Anan baban bu çocuk nereden?
Geliyor soldan geliyor soldan.
Yere bakma, yere bakma, yere bakma.
Lan yere bakarak yürüme.
Tamam abla.
Ne bağırıyorsun kıza ya?
Bağırmadım.
Bak o benim minik kardeşim bak. Bağırma, ağlıyor sonra evde. Yan odada oturuyor, ağlıyor benim yanıma gelip.
Siktir vuruyordu lan.
Hayır ya. Özür
Oh yeah. Ne oluyor oğlum?
Jet bir daha bağırma.
Tamam, bir tane daha kafa dengi bayyar bulduk.
Bak, birazdan gelecek abi ağlıyor,
Bağırmadım zaten. Yanlış anladım.
Jet.
ağlayacak,
Macı var mı ya?
Jet.
ağlıyorum falan deyip duruyor.
Jet.
Reyna gördün değil mi? Başka bir kız görünce sen nasıl satıldın 2 dakikada? Abi erkekler böyle işte ya.
Ya bir dur. Jet. Bunlar sapık, kaç. Ben kaçamam, kaç.
Oğlum abin hakkında düzgün konuş lan sen de.
Ben... Lan ne
Hayır.
Vallahi gelirim yan odaya vururum bak klavyeyi kafana.
sapıklığını gördün? İki bak.
Siktir gidin ya.
Ya anne git şunun elinden bilgisayar al ya.
Niye böyle lan?
Bayar.
Eh.
Bay yararmış bu arada. Neden öyle bir şey yaptın?
Bak gördün mü sen nasıl savunuyorum sana biri bağırınca, gördün mü? Değerim bil bak.
Oğlum bıçağa bakayım hele bir lan. Dur öyle.
Bak lan kardeş.
Amına koyayım bizim tarlada otları kestiğimiz şeyler lan bu.
Benziyor lan.
Tırpan mıydı, orak mıydı unuttum adını amına koyayım.
Ne diyorsun?
Azrail'im bunlar.
Gösterme.
Anne sikeyim orada da var.
Az daha boşalıyordum.
Baba yoruya bak, yoruya bak. Mal yoru.
Oğlum önümden geçti amına koyayım, görmedin
Arkanda AFK.
Jet.
lan.
Mal yoru.
Jet. Hayata döner misin? Jet.
Maalesef dönemiyor. Bağlantısı kopmuş ya.
Leyzu bir Rabbi kuleyzu ya.
Sen ne diyorsun amına koyayım? Random attı.
Siz mal mısınız ya?
<laughs> Ben galiba malım bu arada.
Bence de.
Aa Serdar. Öyle vurma.
Yavaş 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 yavaş.
Hadi la hadi hızlı seçin hadi hadi hadi.
Aa! Yalvar. Aa!
Yavaş. Abi yavaş.
Orhan diye bağıracak var mı?
Orhan. Yoruyu ilk alan uç. Tüh.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Ne oluyor?
Efendim.
Spike'ı alan orospu çocuğudur.
Demek ki
Gel bakayım.
İlk sen al, ilk sen al, ilk sen al, ilk sen al.
Ama yok benden sonra sana attım ya. At bakayım bana, alacağım mı?
Ben kaçar.
Yemezler. Ya kız mısın, erkek misin?
Harbi bu arada senin sesini kehaneti.
Bak çözemedim. Öyle bir değişik bir sesim var.
Sana ne amına koydum.
Doğru, evet, kızım.
ne fark eder? Ne fark eder?
Erkek amına koyayım. Dalgası var, görecek misin?
Ya ne alaka? Ya, ne?
Allah korktum, korktum şu an.
Ya ben
Var ya bak geçenlerde böyle kız sandım, elime attım. Ananı avradını.
ne diyorsun lan?
Ananı.
Bir emanet çıktı. Sen onu nasıl besledin amına koyayım?
Allah.
Yılan gibi birader.
Aa.
Ben seni korurken sen niye bizi kötülüyorsun lan rakipler şunlara? Yoru, bu Reyna benim kardeşimdi. Bundan sonra senin karındır.
Ne?
Hayır ya, benim sevgilim var, git.
Sikerim.
Ya
Hayır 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 hayır.
Sikerim ha seni şimdi amcık.
hayır hayır
Yoru senin.
Hayır hayır, ben istemiyorum, ben istemiyorum, ben de
hayır. Hayır ben
Spike alan orospu çocuğu.
istemiyorum.
istemiyorum. Ben istemiyorum. Hayır gitsin.
Aha aldım.
Gel.
Köpek.
Oğlum.
Abi bu daha çok küçük ya. 16 yaşında.
Bunu almayan oç.
<laughs> Ortalığı karıştırdım amına koyayım.
<laughs> Double git, sal beni.
Yürü beynini sikeyim ben.
<laughs> Abla bak. Karım olacaksın, doğru düzgün konuş.
Ay tövbe git.
Oğlum sikerim seni ha.
Yok, ben abisinden aldım onu. Bana verecek.
Abisi seni siker.
Ya ben niye escort gibi satılıyorum? Siktirin gidin amına koyayım ya.
Kız haklı amına koyayım.
Abinden al. Abim bana verdi mi vermedi mi?
Lan kes sen amına koyduğumun çocuğu seni.
Bana verdi.
Sage onu vurursan sana vereceğim kızı. Benimdir kız.
Hayır. Hayır.
Tamam kız kıza takılsınlar, bitti mi?
Bu yarının son.
Sage kız mı amına koyayım?
Evet.
Hızlı hızlı.
Tamam kız mısın? Gel bakayım.
Tamam, lezbiyen takım lan.
Konuş bakayım.
Ben konuşmadım bile, Allah kahretsin seni.
Sage. Bundan sonra Sage karı senin yeni karın bundan sonra.
Ya sen mi gel?
Ay kafamı siktiniz amına.
Oha ben kimlere satılıyorum? Ya oha Sage'le satılıyorum.
Yani.
Ya bu senin abin değil mi ya?
Sen beni red mi ettin az önce?
Bıgı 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 bıgı.
Etmedim. Son 4 maçtır 3 kişiye satıldım da.
Tamam o zaman.
Bir bıkıma geldi yani.
Abi ya sus ya.
Çekilin yolumdan.
Vay senin o götünü sikeyim ben çocuk. Kafa ya.
<laughs>
Kafasını saçını başını sikeyim. Sana şirekler mi, şirinler mi tecavüz etti? Ne oldu içine boşa?
Bak benim kimseyle alakam yok. Arkadaşım gelecek diyorum bana diyor ne olacak diyorsun. Amına kodum arkadaşım ya.
Abi ne konuşuyor ya?
Tamam arkadaşlar oluyor zaten bu işler amına koyayım.
Oğlum bu kendi kendine konuşuyor, bu deli ya.
Yabancılar mı oluyor?
Abi siz buna hiç terbiye verememişsiniz ya.
Neon'un Yoru'nun sesini kapatın da kendini piç gibi hissetsin yalnız.
Çok çok kalp kırıcı bir insansın.
Kendi kendine konuşsun amına koydum.
Çok kalp kırıcısın.
Oğlum siz orada ne yapıyorsunuz lan iki kız?
Götünüze sağlık.
Reyna seni bulacağım.
Ekliyorum canım. Ekliyorum gel.
Reyna seni bulacağım.
Sen bul.
Tamam gel.